Hocam gazlı içeceklerin hükmü nedir?
Gazlı içecekleri kesinlikle bir dinen tavsiye etmeyiz çünkü çözünür madde etil alkolü kullanıyorlar. Yani kullanılıyor. Bu şu demektir. Ben şimdi işin aslını anlatayım. Diyelim ki 10 tonluk dev bir kazan düşünün. O kazanın içerisine şöyle bir kalıp olarak o işte portakalıdır, limonu neyse artık onu oraya atıyorlar. Attıktan sonra çözünür madde bunu 10 tonluk suyun tamamına eşit miktarda dağıtılması gerekiyor. Çözünür madde diyorlar buna. Çözünür madde etil alkol kullanılıyor. Oraya bir bakın, üzerinde çözünür madde, mesela bazıları çözünür madde etil alkol kullanılmamaktadır der. Ondan sonra üzülerek söyleyeceğim. Yani firma ismini vermeyeyim ama özelden verebilirim. Biz çözünür madde etil alkol kullanmadık diyenler de sonradan bir araştırma yapıldı, kullanmışlar. Yani etil alkol alkol işte. Kullandırtırıyor, yapıyor bunu. Halbuki bunun başka şekilde daha efendim rahat bir şekilde çözünür madde olarak kullanılıyor. İsim vereceğim. Coca-Cola ve Pepsi'nin içerisinde bizzat ben onun içeriklerini bizzat gözümden gördüm. 10 litrelik Pepsi ve Coca-Cola'nın içerisinde 230 gram alkol var. Yani içki var yani. 10 litrenin içerisinde 200 gram. Yani yarım kiloya yakın adam alkolü koymuş oraya. İşte 0.5'ten az olursa muaftır falan. Ya bir damlası da haramdır ya. Yani Pepsi ve efendim Coca-Cola'nın içilmesi kesinlikle bir Müslümanın içeceği bir içki değildir. Haramdır desek vebale girmeyiz yani. Çünkü devamında var başka şeyler çıkıyor efendim ama haram demek için onun bizatihi haramlılığının hükmedilmesi, yani onun içki diye hükmedilmesi gerekir. İtikadi meseleler devreye girer. Ancak burada böyle bir durumlarda efendim göz ardı edemeyiz. Asitli içeceklerde böyle sıkıntılar var mı? Var. Üstadımız Mahmud Efendi mübarek içmezdi. Neden? İşte bu ihtimaller var. Resulullah el helalu beyinir ve el haramu beyinir. Resulullah diyor ki helal bellidir, haram bellidir. Ve beynehuma, aralarında müştebihat diyor ya, müşebbihat yani şüpheliler var. Femen itteka şübhat. Müslüman o şüphelilerden kaçarsa, haramdan kaçarsa demiyor. Zaten Müslüman haramdan kaçacak. Şüpheliden kaçarsa fakat istebra li dinihi ve arzi, dinini, ırzını korur diyor. Yani bu tür içeceklerden uzak duralım. Ben içmiyorum. Mesela eve alınması hususunda da evlatlarımıza vesaire yeğenlere söylüyor. Abi getirmeyin. Sağ olsunlar dinliyorlar, getirmiyorlar. Ya orijinal. Orijinal. Hoşaf var mı? Hoşaf. Harika. <laughs> Üzüm suyu. Ahmet. Değil mi? Orijinal olsun. Organik diyorlar ya. Anacığım da organize diyor ona. Organize diyor. <laughs> Öyle bir latife yapıyor yani. Organik. Elma suyu memleketlerden getirin. Şifa olsun inşallah. Evet.